Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir açıklama falan yapacağım arkadaşlar. O zamandır neden video gelmiyor? İlk olarak onu söyleyeyim. Arkadaşlar, benim kolum kırıldı. Sonra işte alçı tutmadı. Yeni alçı yaptırdık. İşte öyle dertler başımızdaydı. Sonra ben hafta içi bilgisayara giremiyorum arkadaşlar. Hafta içi bilgisayara giremiyorum. Ondan hafta sonunda çok az video çekemiyorum. Bu aralar zaten mikrofonda sorun oldu. Skype'da mikrofon çalışıyor ama video programında çalışmıyor mikrofon. İşte öyle sorunlar falan oldu. Düzelttim o sorunu. Arkadaşlar sonra bu arada şey söyleyeyim. 80 abonelerdeyiz. 50'yi falan geçtik arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadığım için özür dilerim. Arkadaşlar, hiçbir şey yapamadığım için. Arkadaşlar, mobilden de videolar gelecek bu şekilde. Arkadaşlar, bir kanal ismini neden değiştirdim? Arkadaşlar, Pikachu Family yazınca hiçbir şey çıkmıyor. Ve haliyle biz sinirleniyoruz. Hiçbir şey çıkmayınca. Biz de Pikachu Gamers yaptık kanalın adını arkadaşlar. Şimdi ondan dolayı bu arada tasarımcımız var. Beyaz Zenci. Zaten ana sayfada göreceksiniz. Ana yerde. Büyük tasarımcım diye. Arkadaşlar, yine ben bu eğer unutmazsam açıklamaya da koyabilirim kanalın linkini. Koymazsam da direkt orada büyük tasarımcım diye yazıyor. Direkt kanalıma girdiğinizde arkadaşlar. Bir de bu sefer çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi şey yapın. Biz şimdi 80 abonelerdeyiz arkadaşlar. 100 aboneye çok yaklaştık. İlk olarak sizden istediğim bu videoyu paylaşın her yerde. Aslında kanalda paylaşabilirsiniz. Yani 100 abone olalım. 100 abone olunca şey yapacağım. Bir video çekeceğim. O videoda da aslında kısa söyleyeyim. 100 aboneye gelince Minecraft Premium çekiliş yapacağım arkadaşlar. Ama şey değişmiyor tabi. Skin'i falan değişmiyor, ismi skin'i. Değişmiyor. Bir premium çekilişi yapacağım arkadaşlar. Ve O videonun açıklama kısmında ne yapacağınız her şey yazıyor. Onu yapacaksınız. O yüzden arkadaşlar hemen siz de premium çekilişi kazanmak isterseniz, yani premium çekilişi kazanmak ne be? Premium kazanmak isterseniz hemen paylaşın ve 100 abone olalım. Abone oldurun yani bize. 100 abone olduğumuzda direkt premium dağıtacağız. Tabii bir kişi dağıtacağız arkadaşlar. Bu arada söylediğimi hatırlamıyorum. Mobilden de oyun videoları gelecek. Eğer hangi oyun videosunu istiyorsanız da mobil oyun, onu da açıklamaya koyabilirsiniz. Açıklamaya koyabilirsiniz de ve aşağı oyun adını yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.